Herkese merhaba. Oyak Çimento'nun detaylı finansal analizine hoş geldiniz. Bu incelememizde şirketin rakamlarının arkasındaki hikayeyi anlamak için son dönem performansını, bilançosunun ne kadar sağlam olduğunu ve piyasa değerlemesini objektif verilerle masaya yatıracağız. Başlamadan önce her zamanki gibi o önemli yasal uyarımızı yapmak durumundayım. Burada paylaştığımız bilgiler, yorumlar ve analizler kesinlikle bir yatırım danışmanlığı tavsiyesi değildir. Sunduğumuz verilerde eksiklikler ya da hatalar olabilir. Dolayısıyla sadece buradaki bilgilere dayanarak alım-satım kararı vermemenizi, bu kararlar sonucu oluşabilecek zararlardan da hiçbir şekilde sorumluluk kabul etmediğimizi önemli belirtmek isterim. Peki bu analizde sizi neler bekliyor? Gelin yol haritamıza hızlıca bir göz atalım. Önce şirketin yıllık performans karnesine bakacağız, yani operasyonel olarak ne durumda olduğunu göreceğiz. Ardından finansal yapısının gücünü ölçmek için bir bilanço sağlamlık testi yapacağız. Sonrasında şirketin piyasa fiyatının ucuz mu pahalı mı olduğunu anlamak için çarpanlarına ve değerlemesine, ardından da hissenin nabzını tutan teknik göstergelere bakacağız. Ve en sonunda tüm bu verileri bir araya getirip genel bir değerlendirme ile analizimizi noktalayacağız. Analizimizin derinliklerine inmeden önce sizden küçük bir ricam olacak. Eğer kanalımıza hala abone değilseniz hemen şimdi abone ol butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz. Unutmayın, ilerleyen günlerde Oyak Çimento'nun teknik grafiğini çok daha detaylı bir şekilde inceleyip potansiyel al-sat noktalarını da masaya yatıracağız. Şimdi hazırsanız ilk bölümle başlayalım.
Evet, ilk durağımız şirketin operasyonel performansı. Gelin hep birlikte Oyak Çimento'nun yıllık performans karnesine bir göz atalım.
Ekranda gördüğünüz bu tablo bize aslında hikayenin en önemli kısmını anlatıyor. Bakın, satışlarda geçen yılın aynı dönemine göre yüzde üçlük bir düşüş var. Ama asıl dikkat çekici ve olumsuz olan kısım, şirketin ana faaliyetlerinden ne kadar para kazandığını gösteren esas faaliyet karındaki yüzde on dokuzluk ve FAVÖK'teki yüzde on ikilik sert düşüş var. Bunlar operasyonel bir zayıflamanın çok net işaretleri. Peki şimdi ilginç bir soru geliyor. Madem ana işten kazanılan para bu kadar düşmüş, nasıl oluyor da en alttaki net dönem karı yüzde iki artabiliyor? İşte bu sorunun cevabı oldukça önemli.
Peki bu rakamları nasıl okumalıyız? Çok net bir şekilde satışlardaki ve esas faaliyet karındaki bu düşüş operasyonel verimlilikte bir zayıflama olduğunu gösteriyor ve bu durumun altını çizmek lazım. Az önceki sorunun cevabına gelirsek, operasyonel kardaki bu düşüşe rağmen net karın artmasının arkasında büyük ihtimalle şirketin ana işi dışındaki gelirler var. Yani belki finansal yatırımlarından daha fazla gelir elde etti, belki de kur farkı gibi parasal kayıpları azaldı. Ama işin özeti şu, şirketin asıl işi olan çimento üretim ve satışında bir yavaşlama var.
Operasyonel tarafta işler pek parlak görünmüyor. Peki ya şirketin finansal sağlığı? İşte şimdi en kritik kısımlardan birine, bilanço sağlamlık testine geçiyoruz. Bakalım şirketin kasası ne kadar güçlü.
İşte bu tablo az önceki zayıf görüntünün tam tersi, adeta parlayan bir resim çiziyor önümüze. Bakın, çeyrekten çeyreğe toplam varlıklar yüzde beş, öz kaynaklar ise yüzde altı büyümüş. Çok güzel. Finansal borçlar azalmaya devam ediyor. Ama buradaki asıl yıldız net borç kalemi. Rakam eksi dokuz nokta üç milyardan eksi on iki milyar liraya inmiş. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu, şirketin tüm finansal borçlarını ödedikten sonra bile kasasında on iki milyar lira nakit fazlası kaldığı anlamına geliyor. Bu, finansal güçlülüğün zirvesidir. Tablodaki her bir kalem bilanço için son derece olumlu sinyaller veriyor.
Kısacası toparlayacak olursak şirketin varlıkları ve öz kaynakları istikrarlı bir şekilde büyüyor. Borçlarını azaltırken kasasındaki nakit fazlasını arttırması finansal riskinin neredeyse sıfıra yakın olduğunun en güçlü kanıtı. Bu bize şunu net bir şekilde gösteriyor. Evet, operasyonel performansı şu an zayıf olabilir ama Oyak Çimento'nun bilanço yapısı o kadar sağlam ki en zorlu ekonomik fırtınalara bile dayanabilecek güçte.
Güçlü bir bilanço, zayıf bir operasyonel performans. Peki piyasa bu ikilemi fiyata nasıl yansıtıyor? Hisse şu anki fiyatıyla ucuz mu yoksa pahalı mı? Gelin şimdi bu sorunun cevabını çarpanlar ve değerleme bölümünde arayalım.
En bilinen çarpanla başlayalım. Fiyat bölü kazanç, yani F K oranı. Oyak Çimento için bu rakam on iki virgül kırk sekiz. Bu şu anlama geliyor, eğer şirket her yıl bu kadar net kar etmeye devam ederse bugünkü piyasa değerini yaklaşık on iki buçuk senede kazanabilir.
Sıradaki önemli çarpanımız ise piyasa değeri bölü defter değeri, yani P D bölü D D. Buradaki oran bir doksan dört, bunun anlamı da şu, piyasa şirketin hisselerine sahip olduğu öz kaynakların, yani defter değerinin neredeyse iki katı bir değer biçiyor.
Şimdi bu oranları tek tek değil de bir bütün olarak yorumlayalım. on iki virgül kırk sekizlik F K oranı kendi sektörüne göre makul seviyelerde. bir doksan dörtlük P D bölü D D oranı ise hissenin iskontolu olmadığını, yani ucuz olmadığını gösteriyor. Ama bence burada en kritik nokta yüzde on beş virgül elli üçlük öz sermaye karlılığı. Bakın, ülkedeki resmi enflasyonun bile yüzde yetmişlere yaklaştığı bir ortamda sizin öz kaynaklarınızla sadece yüzde on beşlik bir getiri sağlamanız aslında reel olarak para kaybettiğiniz anlamına gelir. Bu, şirketin elindeki sermayeyi verimli kullanamadığına dair çok önemli bir sinyal. Son olarak fiili dolaşım oranının yüzde yirminin altında olması hissenin sığ olduğunu ve spekülatif hareketlere karşı daha dikkatli olunması gerektiğini bize söylüyor.
Temel taraftaki fotoğraf bu şekilde. Peki ya hissenin nabzını tutan, piyasanın kısa vadeli beklentilerini yansıtan teknik göstergeler bize ne fısıldıyor? Gelin şimdi de işin o kısmına, fiyat hareketlerine bir göz atalım.
Teknik göstergelere bir check-up yaptığımızda şunu görüyoruz. Momentum göstergesi R S I kırk dokuz elli yedi ile tam orta noktada, yani ne al diyor ne de sat, tam bir kararsızlık hakim. M A C D göstergesi pozitif tarafta ama o kadar zayıf ki adeta fısıldayarak bir al sinyali veriyor. Trendin gücünü ölçen A D X ise yirmi seviyesinin altında kalarak piyasada güçlü bir trendin olmadığını teyit ediyor. Son olarak fiyatın kısa vadeli yönü gösteren yirmi günlük ortalamasının altında olması da negatif bir durum.
Getiri performansına baktığımızda da bu kararsızlık devam ediyor. Son haftada yüzde iki artıda ama son bir ayda yüzde beşten fazla kaybettirmiş. Yıllık getirisi ise yüzde sekize yakın ki bu rakam yüksek enflasyon ve borsa endeksinin performansı düşünüldüğünde oldukça zayıf bir getiri. Tüm bu teknik verileri birleştirdiğimizde sonuç çok net. Hisse senedinde belirgin bir yön ve pozitif bir momentum yok. Fiyatlar kısa vadede yatay ve baskı altında bir seyir izliyor.
Evet, hem temel analizi hem de teknik göstergeleri masaya yatırdık. Şirketin hem röntgenini çektik hem de nabzını ölçtük. Şimdi tüm bu parçaları birleştirip büyük resmi görme zamanı. Sonuç ve genel değerlendirme bölümüne geçiyoruz. Şirketi bir teraziye koyduğumuzu düşünelim. Terazinin bir kefesinde kaya gibi sağlam bir bilanço, kasasındaki nakit fazlası, düzenli büyüme ve çok düşük finansal risk gibi ağır pozitifler var. Diğer kefede ise düşen satışlar, azalan faaliyet karlılığı, enflasyona yenik düşen öz sermaye karlılığı ve teknik momentum eksikliği gibi negatifler bulunuyor.
İşte bu artıları ve eksileri bir arada bütüncül bir bakış açısıyla değerlendirdiğimizde Oyak Çimento için bizim genel puanımız on üzerinden altı buçuk olarak şekilleniyor. Bu puan şirketin finansal gücünü takdir ederken mevcut operasyonel zayıflığı ve düşük karlılık sorununu da göz ardı etmediğimizi gösteriyor.
Peki bu altı buçuk puan yatırımcı için ne anlama geliyor? İsterseniz bunu kısa ve uzun vade olarak ikiye ayıralım. Kısa vadede hem teknik göstergeler hem de operasyonel zayıflık hisse üzerindeki baskının devam edebileceğini gösteriyor. Bu yüzden kısa vadeli düşünenler için riskli bir tercih olabilir. Ama uzun vadede hikaye tamamen farklı bir yöne evrilebilir. Şirketin o kaya gibi sağlam bilançosu en büyük güvencesi. Eğer şirket operasyonel tarafta bir toparlanma sinyali verirse, bu güçlü bilanço üzerinde yükselecek bir başarı hikayesi hisseyi uzun vadede oldukça cazip hale getirebilir. İşte bu potansiyel sebebiyle sabırlı yatırımcılar için kesinlikle izleme listesine alınması gereken bir şirket.
Bu detaylı analizi sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu tür analizlerin devamını görmek istiyorsanız kanalımıza abone olarak bize en büyük desteği verebilirsiniz. Telegram'da Borsa Treni grubumuza katılarak sorularınızı doğrudan bana ve ekibime iletebilirsiniz. Ayrıca yorumlar kısmına incelememizi istediğiniz hisseleri yazmayı ve videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.